Merhaba arkadaşlar, hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şurada gördüğünüz saks mavisi yazmamı çok güzel sıralı bir model göstereceğim. Modelimizi Instagram üzerinden takipçim gönderdi. Modelimizin çimenlerini buradaki 434 numara altın başak ipimle yapacağım. Çiçeklerini de buradaki 89 numara altın başak ipimi kullanarak yapacağım. Hemen şimdi hızlıca modelimizin yapılışına geçebiliriz. Kanalıma da abone değilseniz eğer abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim yeni atmış olduğum oya modellerinden anında haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Hemen şimdi ilmeğimi oluşturarak başlıyorum. Şöyle yazmamızın kenarından ben ikişer zincir çekerek tığlamamı yapmıştım. Şimdi bu tığlamalarımızın üzerinden herhangi bir tanesinden giriyorum. İpimi buraya sabitledim. Burada bir tane zincir çektim örümceğimden önce. Bir tane örümcek yapıyorum. Şu şekilde. İki kez baş aldım. 1, 2, 3 tığlama atlıyorum. Dördüncü tığlamamın altından giriyorum. 2, 2, 2 alarak çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim yazmamın. Buradaki trabzanımızın tam tepesine batıyorum. Burada bir yuva oluşturdum. 2 zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Şu şekilde ön tarafına geliyor yuvamız. Bir kez baş aldım. Yaptım. Yuvadan giriyorum. 2, 2 alarak çıktım. Bir kez baş aldım. Yaptım, yuvadan girdim. 2, 2 alarak çıktım. Bir kez baş aldım. Yaptığım yuvadan girdim. 2, 2 alarak çıktım. 3 oldu. Son dördüncü trabzanımı da yapıyorum. Şu şekilde 4 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yine aynı şekilde aynı yuvaya giriyorum. İlk trabzanımı yaptım. İkinci, üçüncü, dördüncü trabzanımı yapıyorum. Şu şekilde 1, 2 tane zincir çektim. Baş almadan girdim.
Bu şekilde. Tekrar buradan yaptığımız trabzanın altından dolanıyorum. Sık iğnemi yaptım. Birinci sık iğnem, ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncıyı hemen aynı o tığlamasının içinden giriyorum. Bir tane daha zincir çekiyorum. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. 3 tane tığlama atlıyorum. Dördüncü tığlamanın altından girdim. 2, 2, 2 alarak çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Yaptığım trabzanımın tepesine girdim. Baş almadan sabitledim. 2 tane zincir çekiyorum. Modelimin tekrar ön tarafını çevirdim. Bu yaptığımız yuvanın içinden bir kez baş alıyorum. Girdim. 2, 2 alarak çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı yuvadan girdim. 2, 2 alarak çıktım. 2 oldu. 3 oldu. Ve 4 oldu. Şu şekilde 4 tane trabzan yapıyorum. 5 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Aynı yuvaya tekrar giriyorum. 2, 2 alarak çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı yuvaya girdim. İkinci trabzanım. Üçüncü trabzanım ve dördüncü trabzanım. Bu şekilde 4 tane trabzan yapıyorum yine. 2 tane zincir çektim. Baş almadan yuvama girdim. Buradan yine trabzanımın altından sık iğne yapıyorum baş almadan aşağıya kadar iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6.yı tığlamamın altından girdim. Yine aynı şekilde bir tane zincir çekiyorum. Bir tane örümcek yapıyorum.
İki kez tığıma ipimi doladım. 3 tığlama atlıyorum. 4. tığlamamın altından giriyorum. 2 2 2 alarak çıktım. 5 tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Yaptığım trabzanın tepesine baş almadan girdim, yuvamı oluşturdum. 2 zincir çekip modelimin ön tarafını çevirdim. Aynı işlemi tekrar ediyorum. Bunu da hızlıca yapıp kamera arkasında birazcık çoğaltacağım. İkinci trabzanım, üçüncü trabzanım, dördüncü trabzanım. 5 tane zincir çektim. Tekrar trabzanıma devam ediyorum. Birinci trabzanım, ikinci trabzanım, üçüncü trabzanım, dördüncü trabzanım. 2 zincir çektim. Baş almadan aynı yuvaya girdim. Buradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum. 5 6.'yı büyük yuvamdan girdim. Şu şekilde çimenlerimiz bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Hemen ben buraya 2-3 tane daha çimen yapayım. Üst sırası daha kolay. Hemen üst sırasına geçeceğim. Evet arkadaşlar, ben 3 tane daha yaptım. Şimdi hemen sizlerle üst sırasının yapımına geçebiliriz. Şöyle birazcık yazmam netleşsin. Burada yaptığımız 5 zincirlik yuvaya ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Baş almadan aynı yuvaya girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Baş almadan aynı yuvaya girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. 3 oldu. 5 zincir çektim. Yine baş almadan aynı yuvaya girdim. Şu şekilde 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. Burada 5 tane bu şekilde taç yaprak oluşturdum arkadaşlar. 4 zincir de çekebilirsiniz siz. Bir tane zincir çektim. Bir tane arada örümcek yapıyorum. Arayı kapatmak için. Şu şekilde. Örümceğimizle arayı kapattık. Buradan baş almadan burada 5 zincirlik yuvama giriyorum. 5 tane zincir çektim. Baş almadan aynı yuvaya girdim. 5 zincir çektim. Baş almadan aynı yuvaya girdim. 5 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. 5 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. 5 zincir çektim. Son kez aynı yuvaya girdim. Şöyle 5 tane de burada taç yaprak oluşturdum arkadaşlar. Bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Örümceğime hemen yandaki yuvaya girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Baş almadan girdim yuvamdan. Bu şekilde ikinci sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Sıralı modeller sevenler için çok ideal olabilecek bir model. Çıtı pıtı narin de bir model. 5 zincirimi çektim. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane örümcek yapıyorum. Örümceğimi hemen yandaki Yuvama sabitliyorum. Şu şekilde göstereyim ben. Yaptığım kısım bu şekilde arkadaşlar. Ben hemen kalan kısmı tamamlayıp son halini göstereceğim size. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim modelimizin son halini. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomun altındaki beğen butonunu tıklayarak videomu beğenebilir. Yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.